Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Selin Demiratar hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizden bahsedebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmadan geçmeyin lütfen. Şimdi Selin Demiratar hakkında bilgiler vermeye başlayalım. 20 Mart 1983 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 1.74 boyundadır. Balık burcudur. Babasının ordu mensubu olması nedeniyle çocukluğu Türkiye'nin farklı şehirlerinde geçmiştir. 2020 tarihinde iş insanı Mehmet Ali Çebi ile evlenmiştir. Selin Demiratar çocukluk yılları hakkında şu bilgileri vermiştir bizlere. Antalya'da lise okuduğum yıllarda Miss Globe adıyla düzenlenen ülke çapında bir güzellik yarışmasına katıldım ve genç yaşta birinci olarak dikkat çektim. Lise öğrenimimi tamamladıktan sonra oyunculuk üzerine kariyer yapmak üzere İstanbul'a yerleştim. Çok çalışkan bir çocuktum ama aynı zamanda çok da yaramazdım. Hiperaktiftim. Dizlerim hep yaralıydı. Babam beni sokaklardan toplardı. Babamın mesleğinden dolayı çocukluğum Ankara, Adana ve Antalya'da geçti. Hayatımın her döneminde çok arkadaşım oldu. Şu anda da çok yakın bir sürü arkadaşım var. Çok farklı tarzlarda arkadaşlarım var. Hepsiyle de ayrı eğleniyorum diyerek anlatmıştır. Selin Demiratar eğitim hayatını Mimar Sinan Üniversitesi'nden mezun olarak tamamlamıştır. Hayatının dönüm noktası olarak adlandırdığı olayı ise şu şekilde anlatmıştır bizlere. Antalya'da yaşadığım dönemde belediye tiyatrosunda aldığım eğitim hayatımın akışını değiştirdi. Babam asker olduğu için sık sık farklı şehirlere taşınıyorduk ve Ankara'dan Antalya'ya taşındığımızda sırf oyalanacak bir şeyim olsun, canım sıkılmasın diye belediyenin tiyatrosuna yazılmıştım. O gün farkında olmadan beni oyunculukta bulunduğum yere getiren, hayatımın yörüngesini bu yöne çeviren bir gündü. Oyunculuk çocukluk hayalim değildi fakat 1999'da güzellik yarışması için Antalya'dan İstanbul'a geldiğimde <clears throat> oyuncu olmak istediğimi fark ettim. Antalya'da belediyenin açmış olduğu tiyatro okuluna gittim. Okuldayken oyunculuğun ne kadar heyecan verici bir serüven olduğunu fark ettiğimde bu yolculuk tam bana göre diye düşündüm diyerek anlatmıştır. Selin Demiratar oyunculuğa ilk adımını 2000 tarihinde Bana Babamı Anlat isimli diziyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Acı Hayat dizisinde canlandırdığı Nermin Yıldız karakteriyle olmuştur. Bu diziden sonra dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Selin Demiratar kişilik özelliklerini ise şu şekilde anlatmıştır.
Utangaç, samimi, neşeli ve sıcak biriyim. Çocuksu zevkleri olan, konuşkan biriyim. Dostlarımlayken matrak ve eğlenceli bir insanım. Sonuçta güvendiğiniz kişilerle birlikteyken tüm duvarlarınızı kaldırıyorsunuz. Tanımadığım insanlarla hemen samimiyet kurmam. Bu da otomatikman bir koruma kalkanı olmasını sağlıyor. Doğru da olduğunu düşünüyorum. Belli bir dönem tanıma süreci geçtikten sonra güvenebileceğim insanları ve güvenemeyeceklerimi ayırıyorum. Cool gibi görünen o soğuk kısmım aslında utangaçlıktan gelen bir şey. 17 yaşında başladım bu işe. Bir ürkme durumum vardı. Yaptığım işler başarılı oluyor, dikkat çekiyor ama sen bir anda fotoğrafın çekilince ne oluyor diyorsun. Uzun bir süre kameralara alışamadım. Çok çabuk rahat olan biri değilim. Özellikle röportajlarda kendimi anlatmaya çalışmak çok zor bir şey. Kamera önünde oyunculuk yapmak bana göre çok daha kolay diyerek anlatmıştır. Sosyal yaşantısında neler yaptığını ise şu şekilde anlatmıştır. Arkadaşlarımla tatile gitmeyi çok istiyorum, çok seviyorum. İtalyan aileleri gibi yüksek sesle hararetli bir şeylerin tartışıldığı kalabalık aile yemeklerini de çok keyifli buluyorum. Gece kulübünden çok o büyük ve gürültülü yemek sofralarımızda eğleniyorum. Ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Büyük bir ailem var. Bir de Sultanahmet ve Kapalı Çarşı'dan vazgeçemem. Oranın hareketliliğini seviyorum. Benim için yaşayan bir yer. Görmediğim yerlere tatile gitmek de önemli benim için. Oradaki mimariyi, insanların yaşayış biçimlerini, kültürlerini görmek çok güzel ve gitmeden hayal etmek, araştırmak en keyif aldığım şeylerden biri diyerek anlatmıştır. Düşünce yapısını ise şu şekilde özetlemiştir. Birisini mutlu etmekten, bir insanın hayatına faydamın dokunmasından büyük bir haz ve keyif alıyorum. Hiç tanımadığım biri de olabilir. İnsanların yüzünün gülmesine vesile olmayı seviyorum demiştir. Set ortamında nasıl biri olduğunu ise şu şekilde anlatmıştır. Sette herkesle sohbet etmeyi seviyorum. Rol arkadaşlarımla iyi geçinmeyi de çok önemsiyorum. Sette herkesle iyi anlaşabilmek benim için önemli. Çünkü öyle olduğum insanlarla sahne çekerken daha rahat oluyorum. Ekipten ayrı durmak işe dahil olmamışım hissi veriyor. Enerjimi düşürüyor. Kayıt ve stop zamanları içinde etrafımdaki hiçbir şeyi görmüyorum. Karakterin ruh haline bürünüyorum. Öyle zamanlar oluyor ki izlerken görüyorum nasıl oynadığımı. O anda ben değil de oynadığım karakter oluyorum diyerek açıklamıştır bizlere. Selin Demiratar ilk sinema filmi deneyimini Abdülhamit Düşerken isimli filmle yaşamıştır. Hayran olduğu kişiler ise kendinden emin ve güçlü olması nedeniyle Güler Sabancı'nın duruşunu beğendiğini söylemiştir.
Aşk hakkında da şu cümleleri kurmuştur güzel oyuncu. Ne zaman, nerede, kime aşık olacağımız ile ilgili bir tanım yok. Ancak bulunduğumuz çevreden birisiyle tanıştığınız için ona aşık oluyorsunuz. En önemli şey güven. Birlikte olduğum insanın mutlaka benden biraz daha üstün olmasını bekliyorum açıkçası. Öğrettiğim değil de öğrenebileceğim, bana bir şeyler katacak birisinin olması veya hayranlık duymam gerekiyor. Aşık olabilmem için karşımdakine gerçekten hayranlık duymam gerekiyor. O yüzden gerçekten benden biraz daha donanımlı olursa aşk ve tutku büyüyor bende. Bence birisi için değiştiğiniz an o kişiyi kaybettiğiniz andır. Onun gözündeki çekiciliğinizi kaybedersiniz çünkü. Bir değişim yaşayacaksanız bunu kendiniz için yapmalısınız. Aşıkken bile kendi fikirlerimle karar veririm. Farklı biri gibi görünmeye çalışmam. Öyle bir şey yaptıysam da ancak çocuk yaşlarda yapmışımdır diyerek anlatmıştır. Hayata bakış açısını ise şu cümlelerle açıklamıştır. Hayata neşeli ve iyi tarafından bakmayı tercih ediyorum. Hüzünlü bakmayı bilmem. Hüznü karakter haline getirmiş olanları da sevmem aslında. Olabildiğince iç enerjimizi yüksek tutmamız gerektiğine inanıyorum. Hayata olabildiğince iyi tarafından bakabilmek için çaba göstermeliyiz. 16 yaşımdan bu yana durmadan çalışıyorum. Özel hayatıma daha fazla zaman ayırabilmek için sektöre ara verdim diyerek anlatmıştır. Mesleki anlamdaki bakış açısını ise şu an şu açıklamalarıyla dile getirmiştir. Sektöre 16-17 yaşında reklam oyunculuğu ile girdim. Reklamdan diziye geçiş yaptığım için ani bir popülarite patlaması yaşadığımı düşünüyorum. Oynadığım dizilerin popülaritesinin üstüne çıkmak istemem hiçbir zaman. Hayatımda bana en çok zevk veren şey işim. O yüzden merkezde diyebilirim. Her yaptığım işte ilk defa kamera karşısına geçiyormuşum gibi hevesli ve mutlu oluyorum. Kendimi izlerken acımasızca eleştiriyorum. Mesela neden orada kolumu şöyle yapmışım ya da keşke duyguyu şu mimikle destekleyip verseydim diyorum. Ancak dizi setleri çok yoğun geçtiğinden dizilerde sinema filmlerindeki gibi detaylı sahneler çekilmiyor. Oyunculukta taviz vermemek, maddi şeyleri öne çıkarmamak çok önemli. Ruhumu öne koymayı, ekip olmayı tercih ederim. Nasıl bir futbol oyuncusu tek başınayken bir anlam ifade etmiyorsa, en yıldız oyuncu da sahada tek başına sönük kalır. En başta insanın kendisinin kuralları olması gerekir bence. İnandığım sürece de her karakteri oynarım. Ama karakterin düşünülen kişiliğine uymayan hiçbir şey yapmam diyerek anlatmıştır. Kariyer planlaması hakkında da asla oynamam dediği rol yok ama güzel kadın imajı altındaki rollerden çok mutluluk duymadığını dile getirmiştir. Bir gün bir tiyatro oyununda da rol almak istediğini söylemiştir.
Selin Demiratar hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu yakından tanımaya çalıştık. Umarım verdiğimiz bilgilerle onun hakkında bilgi sahibi olmuşsunuzdur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla karşınızda olmaya çalışacağız. Hoşça kalın.